Dikdörtgen kekler için sunum tabağı aldım. Bunu ekmekte koyabilirsiniz. Börek, çörek, kurabiyelerinizi de koyabilirsiniz. Kapaklı oluşu çok güzel. Masada şık duracağını düşünüyorum. E, kapaksız şekilde başka şeyler de koyabilirsiniz. Hatta kahve e, servisi sunumları yapabilirsiniz. Şimdi kapağını açayım, içini de size göstereyim. Kapaksız hali de böyle. Pembe gülleri var gördüğünüz gibi. E, porselen. İki tane şekerlik aldım. Ee, biz bunu tatlı yapmak için e, düşünmüştük alırken. Tatlı için aldık. İki kişilik tatlılar için kahve yanına kapaklı şekliyle çok hoşumuza gitti. Krem rengi burada bayağı açık çıkıyor ama koyu bir krem. Sarı yaldızlı ve porselen, gayet güzel, kaliteli ve şık duruyor.
Bize hediye gelmişti bu nihale. Görüntüsü elma şeklinde, sanki ısırılmış gibi. İçinde böyle çiçek deseni var. Çok tatlı. Misafir olarak da kullanılır. Günlük olarak da kullanılabilir. Hatta peynir tabağı yapabilirsiniz kahvaltılarda. Akşamlar üzerine meyve dilimleyebilirsiniz. Böyle, bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Böyle değişik nihalelerimiz var. Onları da size tek tek göstereceğim.
Nehirden kepçe takımı aldım. Yine bunlar çeyiz için. beş parça, on sekiz on yerli üretim. Şimdi tek tek açıp size içindekileri de göstereyim.
Modeli kutusunun üzerinde yazmıyor. Size yakından göstereyim. Sap kısımları bu şekilde. Ve bir tane süzgeci, yemek kaşığı, kepçesi, bir tane pasta spatulası, çatalı var. Bunu da çeyiz için almıştım. Fiyatını şu an hatırlayamıyorum.
Yine çeyize şekerlik aldım. Bu da porselen. Bayağı küçük boyutları var. Günlük kullanım için.
Mini merdane aldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Tuvalli markasının yerli üretim. Kurabiyeleriniz, poğaçalarınız için rahatlıkla kullanabileceğiniz miniklikte. Aşağı yukarı bir e, kahvaltı bıçağı büyüklüğünde. E, çekmecenize de rahatlıkla sığabilir. Ev hanımlarına da öneririm. Çeyiz yapan genç kızlarımıza da on bir T L'ye almıştım.
Tepsisiyle beraber iki kişilik kahve seti hediye gelmişti bize. Çok beğendim. Onun için çeyize kaldırdım. Bunu da göstermek istedim. Üzerinde kelebek desenleri var. E, krem rengi. Güzel incecik bir porseleni var. Bulursanız almanızı da tavsiye ederim.